Hücrede Krebs çemberi tepkimelerine bağlı olarak aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Krebs çemberi nerede, ne zaman gerçekleşiyordu arkadaşlar? Oksijenli solunumda mitokondrinin matriksinde gerçekleşiyor. Hatırlayalım, 2 karbonlu olan asetil-CoA, 4 karbonlu olan oksaloasetik asitle birleşiyor. 6 karbonlu bir sitrik asit oluşuyor. Sonra 6 karbon 5 karbona, 5 karbon 4 karbona, sonra 4 karbon tekrar diğer 4 karbonlu moleküllere dönüşüyor. Bu bir Krebs çemberi. Arada karbondioksit çıkışları oluyor. Arada NAD molekülünün indirgenmesi gerçekleşiyor. Arada FAD molekülü indirgeniyor. Onu doğru yerini gösterelim. Şurada FAD indirgeniyor. Bir de substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretiliyor. Karbondioksit azalır demiş. Yanlış. Çizilemez. Cevabı bulduk. NAD indirgenir, NADH oluşur. Doğru. ATP üretilir. ADP azalır. Çünkü ADP fosfat bağlanarak ATP yapılır. Substrat düzeyinde fosforilasyonla enerji üretilmiş oldu. FAD molekülü Krebs'te indirgenir. Sadece Krebs'te indirgenir hatta. Bunu da söyleyebiliriz. Doğru. Cevabımız karbondioksitin azalması. Çünkü karbondioksit sadece fotosentez ve kemosentezde azalır. Solunumda azalmaz. Aksine artar. Aşağıdaki durumlardan hangisinin görülmesi ökaryot bir hücrede oksijen varlığını kanıtlar? Şimdi karbondioksit üretilmesi. Hayır. Çünkü etil alkol fermentasyonunda da karbondioksit üretiliyor. Ama bira mayası, yani ökaryot bir canlı bunu oksijensiz ortamda yapabiliyor. ATP harcanması. Bütün canlılar ATP harcayabiliyor. Yine ökaryot bir hücre harcayabiliyor oksijensiz ortamda da. Ama asetil-CoA oluştuysa kesinlikle oksijen vardır. Oksijenli solunum gerçekleşiyordur. Suyun harcanması, enzimsel aktivitenin olması, bunlar oksijenin varlığını ispatlayan olaylar değildir. Cevabımız bu nedenle C seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde oksijenli solunumun belirli bir bölümü verilmiş. Neresi verilmiş? Krebs'e hazırlık evresi verilmiş. Buna göre pürüvik asit yani pürüvattan asetil-CoA oluşumu sırasında ATP üretimi olur. Hayır, herhangi bir yerde ATP üretilmiyor. Karbondioksit çıkıyor. Neden? Çünkü pürüvik asit 3 karbonlu, asetil-CoA 2 karbonlu. Şurada gösterelim. O zaman ne oldu? Karbondioksit çıktı. Doğru. NAD molekülü elektron ve hidrojen alarak indirgenir. NADH molekülü oluşur. Doğru. Cevabımız bu durumda 2-3 yani D seçeneği oldu. Oksijenli solunumun ETS reaksiyonları ile ilgili olarak. Prokaryot hücrelerin oksijenli solunum tepkimelerinde ETS reaksiyonları görülmez, yanlış. Görülür. Hücre zarındaki ETS elemanları görev alır. NADH ve FADH2 molekülleri ETS reaksiyonlarında yükseltgenir. ETS elemanlarına yüksek enerjili elektronlarını verirler. ETS elemanlarının indirgenmesini sağlarlar. Kendileri de yükseltgenmiş olur.
ETS elemanları belirli bir sıraya göre dizilmişlerdir. Ne sırasıdır o? Elektron ilgilerine göre. Elektronu en çok isteyen en sondadır. Bu nedenle elektron bir basamaktan bir basamağa sürekli aktarılarak geçer. Cevabımız bu durumda D seçeneği oldu. Oksijenli solunumun ETS evresiyle ilgili olarak ökaryot canlılarda mitokondrinin kristasında yani iç zarında gerçekleşir. Doğru. Son elektron alıcısı olan oksijen en son yani elektronun enerjisi en düşmüş olarak alır, indirgenir ve suya dönüşür. Doğru. Oksijen bir çift proton ile birleşti. Neye dönüştü? Suya dönüştü. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Oksijenli solunumun genel denklemini sormuş arkadaşlar bize. Oksijenli solunumda amaç ATP üretmektir. Besini parçalayarak. Bakın organik besin oksijen kullanarak parçalandı. Hocam peki bu ATP ne? Bu ATP glikolizde aktivasyon enerjisi olarak kullanılan ATP'dir. Yani aslında tepkimenin başlayabilmesi için bir aktivasyon enerjisi vardır. Sonuçta karbondioksit ve su ve yaklaşık 32 ATP çıkar. Peki hocam diğer tepkimeler ne? Mesela bu fotosentez. Burası etil alkol fermentasyonu. C2H5OH çıkmış. Burada bir disakkarit oluşmuş. Maltoz, sükroz, laktoz gibi. Disakkarit sentezi yani dehidrasyon sentezi. Burada glikoz sadece iki parçaya ayrılmış. Net kazancı da 2 ATP olmuş. O zaman burası da laktik asit fermentasyon olmuş. Cevabımız ne oldu? 1 yani A seçeneği oldu. Mitokondri hücrede sürekli hareket halinde olup hücrede başka bir tarafa geçer. İhtiyaç halinde sayılarını bölünerek de arttırabilir. Mitokondrinin sayısı neye bağlıdır? Tabii ki enerjiye bağlıdır. Mitokondri enerji üreten bir organel. O zaman bulunduğu doku çeşidine göre sayısı değişkendir. Örneğin kas dokuda yağ dokuya göre daha fazladır. Hücrenin metabolik aktivitesi sayısını etkiler. Ne kadar çok enerjiye ihtiyacı varsa o kadar sayısını arttırıyor. Kas, beyin, böbrek gibi dokularda, organlarda yoğun olarak bulunuyor. Cevabımız E, 1, 2, 3 seçeneği oldu. Aşağıda oksijenli solunumun genel denklemi gösterilmiştir. Atmosferden alınan oksijen suyun yapısına katılır. Yani buradan alınan oksijen ETS'nin sonunda suya katılır. Organik besinin yapısındaki ise karbondioksite verilir Krebs'te. Doğru. Glikozun yapısındaki oksijen havaya verilen karbondioksitin yapısına katılır. Burada söylediğimiz gibi doğru. Suyun yapısındaki hidrojenler glikozdan gelmiştir. Buradan gelmiştir. Doğru. Cevabımız bu durumda 1, 2, 3 E seçeneği olur. Aşağıdaki olaylardan hangisi oksijenli solunum tepkimelerinde görülmez?
Karbondioksit çıkışı görülür. Ne zaman görülür? Krebs'te görülür. NAD koenzimin indirgenmesi glikolizde görülür, Krebs'te görülür, Krebs'e hazırlıkta görülür. FAD kesinlikle Krebs'te görülür. NADH molekülünün yükseltgenmesi ETS'de görülen bir olaydır. Ama inorganik maddenin oksidasyonu kelimesini, cümlesini gördüğünüz anda arkadaşlar hemen buraya kemosentez yazacağız. Organik besin solunumu, enerji üretimi değil, organik besinin üretimiyle alakalıdır bu. Cevabımız bu nedenle D seçeneğidir. Oksijenli solunum tepkimelerinde yıkıma uğrayan besinler aşağıdaki gibidir. Buna göre organik besinlerin yıkıma uğramasıyla oluşan ATP miktarları. Şimdi fruktoz monosakkarit, yani sadece 6 karbondan oluşuyor. Verebileceği enerji. Peki maltoz 2 tane 6 karbondan oluşuyor. O zaman maltozun fruktoza göre yaklaşık 2 kat farkı olması lazım. Nişasta çarpı yüzlerce glikozdan oluşuyor. O zaman en çok da nişasta. Çoktan aza doğru sıralamamızı istediği için Z, Y, X, D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.